Evet, yeni videoma hoş geldiniz. Öncelikle bir abone olup like atın bakalım. Bugün ismini duymuş olabileceğiniz bir oyunla alakalı video ile karşınızdayım. Hadi videoya geçelim. Overwatch ismini illaki duymuşsunuzdur veya Overwatch izi taşıyan oyunları. Örnek verecek olursak Valorant ve her ne kadar bizi ilgilendirmese de Brawl Stars. Ve Overwatch'a büyük oranda benzeyen Paladins'i. Hatta bu oyun düşük sistemli Overwatch veya Overwatch'un bedava hali diye biliniyordu. O meşhur kaplumbağa laptopumda oynamıştım Paladins'i. Ve ne yalan söyleyeyim, oyun aklımda hoş izler bırakmıştı. Ve şimdi de canım çekti ve oynayacağım. Aynı zamanda oyunla ilgili fikirlerimi paylaşacağım. Overwatch Blizzard tarafından geliştirilip iki bin on altı yılında çıkmış ve adına oyun dünyasına altın harfle yazdırmıştı. Manevi olarak değil, direkt Game of the Year olarak yazıldı. Oyunu bilmeyenler için tarif edeyim. Hani eleştiri kanalları arka plana o oyunu koyar da sen oyuna odaklanmaktan konuşan kişinin ne dediğini anlamazsın ya. İşte o oyundur Overwatch. İçinde otuz altı karakter ve üç farklı sınıf bulunduruyor. Bunlar tanklar, hasarcılar ve oynayan çoğu kişinin kral ilan edildiği destekler. Çıktığı tarihten itibaren oyuncu rekorları kırıp yüzlerce e-spor maçı yapıldı. Oyun mükemmel gidiyor, hem yapımcıya hem de oyunculara keyif veriyordu. Güncellemeler tam gaz devam ediyor derken Blizzard o herkesi yıkan haberi verdi. Haydi kalkın Overwatch ikiye dedi. Böyle bir şey gerek var mıydı bilmiyorum. Ve o zaman gelen tepkilere bakıldığında anladım ki gerek falan yokmuş. Yeni oyun falan diyoruz ama yeni oyun denince herkes bütün karakterler giyim kuşamından yeteneklerine kadar yeniden tasarlanacağını düşündü. Oysa yeni oyunda birkaç yeni karakter ve birkaç yeni harita vardı. Ancak bunun yanında Blizzard'ın da neden ikinci oyunu yapmak istediğini anlayabiliyoruz. Yeni oyun moduna geçecek, takımlar altı kişiden beş kişiye düşülecek. Böylece oyun içindeki kaos azaltılacaktı. Üstelik oyun ücretsiz olacaktı. Bunun üzerine Overwatch bir oyuncuları Blizzard'a tepki gösterdiler. Ve bana göre bu tepki yerinde bir tepkiydi. Çoğunlukla biz ilk oyuna para verdik ve siz ikinci oyunu ücretsiz yaptınız. Bizim paramız boşa gitti şeklindeydi. Burada belki oyuncuların paralarının neden boşa gittiğini anlayamamış olabilirsiniz. Oyuncuların asıl tepkili oldukları konu Overwatch birin tamamen kapanacak olmasıydı. Bunu duyunca ben de şok olmuştum. Oğlum niye lan sırf oyun eski diyerek, ki bence hiç de eski değil, mekanikleri hala çok güzel. Sırf bu yüzden neden ikinci oyunu yapıp biz oyuncular için manevi değeri yüksek bir oyunu kapatırsın ki? Neyse, olan oldu diyoruz. Overwatch bir serverları üç Ekim'den beri kapalı. Artık her videoda bulunan ve gelenekselleşen anılara hep beraber tekrar bir göz atalım. Oyunu nasıl bulduğumu hatırlamıyorum. Ancak oyunun içindeki yaşadığım her sahneyi dün gibi hatırlarım. Aslında Düşününce çok da hatırlayamadım. Yaklaşık yüz saatin neresini hatırlayayım. Oyuna ilk başladığımda sadece support oynadım ve gittikçe oyundaki ekibim büyüdü. Hem İngilizcemi geliştirdim hem de yeni arkadaşlar edindim. Oyunun her saatinden zevk almaya başlamıştım. Ta ki oyunun kitlesi tamamen çocuk kitlesine dönene kadar. Evet, ben de o zamanlar çocuktum. Ama en azından mikrofonu ağzıma sokup Godzilla gibi çığlık atmıyordum. Ben efendi efendi oyunumu oynar, yenilsek de maçta tilt de olsam her maç sonu G G yazardım. Ve oyunu bırakma kararını almıştım. Arkadaşlarımla vedalaştım ve oyunu ömür boyu açmayacak olarak sildim. Ve sonra ne oldu? Tahmin edin. Evet, sınıf arkadaşımla oyunu tekrar başladık. Ve oyuna ilk girdiğimde gördüğüm şey çok da hoş değildi. Maça girdiğimde herkes, basit biçimde söyleyecek olursak, herkes atak helikopteri olmuş diyelim, geçelim. Bu oyun neden beni yüz saat oynattırdı? Bunu offline bir oyun için söylesem, oha yuh ne yaptın o kadar saat derdiniz. Ancak oyun online ve güzel olunca çok da bırakasım gelmiyor. Peki bu oyunu güzel yapan şey ne dersiniz? Mekaniklerin çeşitliliği ve kesinlikle harita tasarımı diyebilirim. Oyunda maça girmeden önce oynayacağınız karaktere kart seçip kendi oynanış tarzınıza göre dizebiliyorsunuz. Bunu LoL'deki rün sistemi olarak düşünebilirsiniz. Ayrıca maçın içerisindeki performansınıza bağlı olarak kredi kazanabiliyor ve onları her öldüğünüzde yine kendi tarzınıza göre olan özellikler karşılığında harcayabiliyorsunuz. Örneğin asist aldığınızda veya rakibi öldürdüğünüzde bize iki yüz can gelecek. Ayrıca bu ilk satın aldığımız gibi kalmıyor, istersek ekstra kredi verip yükseltebiliyoruz. Oyunda dört farklı rol olup şu anda elli yedi tane karakter var. Bu dört roller tank, hasar, destek ve Overwatch'tan farklı olarak flank yani suikastçı var diyebiliriz. Karakter seçim ekranında bir rol eksik kalırsa ve rakibin her rolde karakteri varsa büyük ihtimalle o maçı kaybettiniz. Her rolün kendi üstüne düşen çok fazla önemi var. Özellikle e-spor maçlarında iki tank yapıyorlar. Burada ekstra bir bilgi olsun. Mekanik çeşitliliği olarak elli yedi farklı karakterin dört normal yeteneği ve bir tane ultisi var. Ve her birini denemek istiyorsunuz. Ancak oyun buna engel olup ilk başlayanlar için sadece on beş tane falan bedava karakter veriyor. Ve bu oyunda karakter açmak oyunların tarihinin en zor şeyidir benim gözümde. Ayrıca oyunda üç oyun modu var. Klasik Deathmatch, kuşatma yani bir bölge geçirip arabayı ittirmeniz gerek. Ya anlatamadım da anlamışsınızdır illa. Son olarak da bölge kuşatma var. Ekstra olarak da sevgili Hi-Rez Studios sağ olsun ki bir tane de değişik mod getiriyor oyuna. Ve bu modlar sürekli değişiyor. Hi-Rez çok kötü bir firma. Nedeni ise şu: oyundaki karakterlerin bir yeteneği çok güçlü oluyor veya en basiti oyunda bir bug meydana geliyor. Çok basit bir şey. Hi-Rez'e yazıyoruz ve bize olan cevabı şu: Sevgili oyuncular, bildiriminiz için teşekkürler. Onu sonra hallederiz. Ama Victor'a gelen yeni kostümü gördünüz mü? Evet biliyoruz, önceki kostümün siyah rengi. Ama olsun, hemen onu satın almasınız. Olunca firmaya çok da sevgi ve saygı besleyesim gelmiyor kısacası. Bu oyunu online oyunlardaki, affedersiniz burada biraz argoya kaçacağım, mal oyunculara katlanabiliyorsanız oynayın. Şaka bir yana gerçekten oynayın. Yani denemekten zarar gelmez. Neyse efendim, benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.